Yerel seçimlerden CHP birinci parti olarak çıkarken AKP tarihinde ilk kez ikinci parti olmuştu. Kamuoyu araştırma şirketleri yerel seçimlerden sonra da sahada araştırmalarına devam ediyor ve son durumu açıklıyor. Konuyla ilgili son anketi de Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi köşesinden aktardı. Yusuf Akın'ın genel müdürü Areda Survey Araştırma Şirketi 28-31 Mayıs tarihleri arasında 2503 kişiyle görüştü. Ankete göre partilerin oy oranları şu şekilde. 31 Mart yerel seçimlerinde %37.76 ile birinci parti olan CHP bu ankete göre %34 oy alıyor ve yine birinci parti konumunu koruyor. AKP %32, DEM Parti %9, MHP %7.5, Yeniden Refah Partisi %4.8, İYİ Parti'nin oy oranı ise %4.9 olarak görünüyor. Ayrıca Türkiye'de parti sadakati oy oranları da şu şekilde. AK Parti oyunun %86.4'ünü, CHP %82.2'sini korurken MHP %76.1'ini muhafaza ediyor. Parti sadakati en yüksek olan parti %97.1 ile DEM Parti çıkarken seçmen sadakati en zayıf parti ise %36 ile İYİ Parti çıkıyor.